İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam e, R altının e, debriyaj sorununu çözmek için balatalarımızı açtık. E, debriyajlarımızı yağa yatırdık. Bir gün yağda kalacak. Bugün e, şu an bekleme süresince biz de baskılarımızı cam katlıyoruz. Şu şekle gelene kadar e, cam kağıdı yapıyoruz. Örnek olarak şöyle gösterebiliriz aradaki farkı. Bunlar yanmış hali. Bunlar da temizlenmiş hali. Hepsini tek tek arkalı önlü iyice zımparalıyoruz.
Aha böyle.
Bu işlem bittikten sonra yarın e, baskıları da beraber, balatalarla beraber yerine tekrardan takacağız. Kaybı önlemiş olacak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, dün akşam cam kağıtladığımız e, baskılarımızı, yağda bıraktığımız debriyajımızı tek tek sırasıyla tekrar yerine oturtuyoruz. Bu işlem motorumuzun e, debriyaj kaybını engellemek için yapılan bir işlem. Sıfırdan bir farkı kalmayacak şekilde iyice süzüldükten sonra tekrar yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, son baskımızı da takıyoruz. Debriyajımızı yerine koyduktan sonra kapatma işlemine geçeceğiz. Doğru taraf olduğunu kontrol etmekte her zaman fayda var.
Doğru tarafı olması için bu elini sürttüğünde keskin tarafı önde olacak.
Yağın ne olduğunu merak ediyorsanız bildiğiniz motor yağı.
Motul.
Biz Motul kullandık. beş bin yüz veyahut yedi bin yüz. Onun içinde bir gece beklettikten sonra tekrar yerine takıyoruz. Yağlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi kapatma işlemine geçiyoruz.
Sustalarımız ve vidalarımızdan. Bunların belli bir ayarı var mı?
Yok.
Sıkarken.
Yok.
Tamamen sıkılması gerekir yoksa tamamen sıkılmadan mı?
Evet, tamamen sıkılması gerekir. Zarar vermeyecek şekilde normal sıkılır.
Sonuna kadar çok sert olmayacak şekilde sıkılıyor arkadaşlar bunlar. Ustamızın bize söylediği şekilde. Görüldüğü üzere. Hepsini tek tek takıp.
Evet arkadaşlar, susaları oturttuk. Son sıkmalarını normal bir sertlikte sıkacak şekilde kontrol ederiz. Tabii ki bunlar dizdikten, bu tablayı koyduktan sonra kontrol edersin. Boşluk olmaz burada. Ona göre devam ederiz. Aynı şekilde kontrol etmeye devam.
Bu arada motorumuz iki bin iki model Yamaha R altı R altı. Kapağımızı son kapağı bu arada kapatırken bali sürdük.
Hadi de yanlış anlasınlar. Neler bana
Evet arkadaşlar, üzerinden bir de şırlakla geçiyoruz. Şırlağımız şu. Kullandığımız.
Yağ sızıntısı olmasın. Conta iyice yapışması için. Evet.
Ustamız kapağımızı dikkatli bir şekilde yerine oturtmaya çalışıyor. Debriyaj telinin doğru yere oturması için iyice kontrol etmemiz gerekir. Doğru yerini bulmamız gerekiyor.
Ben kaçar kahveler. Nedir be yaptı?
Sıçtım içinden ben. Videoyu tuttum.
Kahvelerimiz de hazır.
E ne söyleme?
Gördüğünüz gibi şuradaki okunan şu tırnağımın ucundaki nokta bir yere geldiği zaman kapak oturduğunda yerine e, tam ayarda oluyor.
Teli oradan tak, takıp artık ön koldan ayarlarımızı yapacağız.
Kayıtlar başlamış.
Evet, Suzuki G S R altı yüz.
Bunu da bitirdim Naked'ı. <laughs> G S. Arda abi nerede?
Gelmedi ha.
Gelmeyecek. Anlatarak bir yandan.
Her şeyi düzgün bir şekilde yerine oturttuktan sonra vidalarımızı da tekrar yerine koyup kapatma işlemine başlıyoruz. Debriyaj ayarını da yaptık.
Birazdan aha bu gördüğünüz usta G altı R bin ile tek teker yapacak. Yapacak değil mi? <laughs> Diyoruz bak boşa çıkar.
Şimdi kapağımızın son sıkışlarını yaparız. İşlemimiz bitmiş sayılır. Ee, en son bir de yağını kontrol edip çalıştırıp ilacın ayarını yapacağız. Sürücüye hazır bir şekilde vereceğiz. Tabii bu işlem yapıldıktan sonra hemen, e, aynı şekilde seri şekilde gaz vermeyeceksin. Yaklaşık bir elli yetmiş kilometre arası normal sürüp klajların oturmasını bekleyeceğiz. Bunlar olduktan sonra gayet, e, normal sürüşünü gaz vererek yapabilirsin.